Again, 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 again. Again, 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 again. Again, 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 again. Again, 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 again.
Bunlar mesele değil. Hadi bir şekilde hallettik diyelim. Adam aynı zamanda 50 bin kişilik bir aşiretin reisi. Yani olaylara böyle dışarıdan mantıklı bir gözle baktığım zaman rahatlıkla söyleyebilirim ki bu herifler bizi siker.
Arkasından var ya koç gibi toslarım anana. Tamam mı? Amına tavayla hücum ettiğimin kaşarı seni.
Nereye gidiyorsun amcık? Kaçmasana oğlum. Sen mi korkaksın ben mi ibne?
Bak sikerim böyle tavrını şimdi ya.
Allah belanızı versin be. Memleketi soydunuz, soğana çevirdiniz be. Orospu çocukları. İptenin evladı. Memleketi soydun.
Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun lan? Baba beylik yapmayacaksınız oğlum.
Gördüğünüz Karamürsel tepesi mi zannettiniz lan?
Arkadan vurdun mu önden böyle sallanacak. Da yerin altında var oğlum.
Alayınızın amına koyayım lan.
Pornocu muyum ben? Donla sevişecek dedim ben. Tabii canım tabii. Ahçı, uşak, bahçıvan, şoför hepsi. Köşkte geçiyor olay zaten abi. Ahçı bahçıvanı, bahçıvan şoförü, şoför uşağı, sonra hepsi uşağı. Tabii tabii.
Eziciye balığı gora kelletennim. Amına koydumun ibnesi.
DJ Samet Akman Kamflash.
Ulan işin varsa vergi levhan nerede? Ayıbi ne?
İkinizi de karım yapacağım oğlum, karım.
Abi öyle bir tarikata denk geldim ki içeride işemeli sıçmalı ayım vardı. Böyle bir yuvarlak yapmışlar. Habire işiyorlar.
Ey yak baba
Biz düğmeci miyiz pezevenk?
Hani bisiklet kiralıksa 5 dakika binsin çocuk. Sevaptır. Karımı satıyoruz oğlum biz.
Sorsana be teke.
Ne dediler? Canım dediler.
Again, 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 again. Again, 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 again. Again, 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 again. Again, again, again.
Bunlar mesele değil. Hadi bir şekilde hallettik diyelim. Adam aynı zamanda 50 bin kişilik bir aşiretin reisi. Yani olaylara böyle dışarıdan mantıklı bir gözle baktığım zaman rahatlıkla söyleyebilirim ki bu herifler bizi siker.
Amına evet.
Nereye gidiyorsun amcık? Kaçmasana oğlum. Sen mi korkaksın ben mi ibne?
Kara köpek seni.
Kara çocuk.
Amına kodumun sefil bilosu seni. Fukara orospu çocuğu. Tık.
SS düetler yerinde. Yarına çıkar mıyım, o benim elimde. Reşkol in the flex, eskimez iş tenimde. Evet, tranko taşıyorum iç cebimde.
Damağımda kaldı bu et bolo. Yazar Snowboard.
Kara köpek seni.
Markada Burton, hacım no
Gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar.
Stop. Yetiş dedim Newton, gözüm osmor.
En az 2 ay, işim lirikal. Ya, Reçkol level up. Elim double cup, fazlası da var. Ya, olacağız tabi hal. Kafamıza denk sürttüğüne pelesenk. Yeah, eğer istemediysek Prime ses gibi mazı pek.
Kardeşim, arkadan vurdun mu önden böyle sallanacak.
Kara köpek seni.
Yeah.
Kolum abi bebek gibi no face. Havalı face, iki paketli the lace. Söyle gundi şişeler ödeme pes. Yine danslar, yine bedel, yine benz. Konum abi göndermeden bilemeyiz. Yine tam taste adım adım enfes. Sokak off base, the boy multiplay. Deney yanıl day olabilir bir deney.
Bunu görebilmek için denedim şans. Yeni tarz, şimdi ise işlerimizi hep rast. Medikal, dolu cepler derimi ihtedaki mas.
Selam aleyküm ah. Gözleri Toronto imparator. Parolunu 80'de para bul. SS'de tombola bir baron ol ya da bir barakon almaz sandın karakol.
Akuva yapacaksın amına koydumun oğlu. Ver lan bilgisi.
Bu konuda Fransız İspanyol, Türk Liga Kralı ve Interpol. Girdiğim havaları gönderin babalara, cepleri boşaltsın İstanbul.
Erkeğim diyeni bir erkekte drive by. Gözlerim mühendise döndü dumandan. Çantalı way içinde de Nike var Bumblebee. Döndü silahlar kor ateşi döndürüp söndür bye bye. Bu güneşi üstüme çevirdi ay.
Gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar.
Yo nine nine my my nine. Bir diğer line olsa super line.
Aleyküm selam sorup dururlar diyorum tamam ben yine beni bulurlar. Konum soran çok bulunur her yol Özlüce trap boy. Dedim bir ay yok yine soran çok Peros Blancos.
Kara köpek seni.
Cebimde taşıyorum iki silah. Cüzdanım dolu ve kapım lila. İster hep Özlüce'den bir villa. İstesin alamaz bile bir dal. Atacağım kaç sen bacadan gir. Yapılan maç bile buna dahil. Alacağım risk ama kazanan biz sen denemezsem diyor bana narsist. İş vermemiş bak Peros Blanco.
Toplar yavaştan. Orospulara, kahpelere, puşlara, ibnelere, kaltaklara, maltaklara,
Kara köpek seni.
Yavşaklara, mavşaklara, eziklere.
Nereye gidiyorsun amcık? Kaçmasana oğlum. Sen mi korkaksın ben mi ibne?
Tır. <laughs> Amına kodumun sefil bilosu seni. Fukara orospu çocuğu. Tıt.
Büzüklere, süzüklere, çiziklere, toplara, geylere, beylere, meylere. Dikkat!
Kardeşim arkadan vurdun mu önden böyle sallanacak.
Ey yak baba dibiki me zırhoş a gdikome kes amına kodumun pezevengi seni.
Nereye gidiyorsun amcık? Kaçmasana oğlum. Sen mi korkaksın ben mi ibne?
Bak sikerim böyle tavrı şimdi ya.